In the whisper of the morning, in the dazing of the sun, in the shadow of the dawning.
Herkese selamlar. GENÇÇELİKLER Gayrimenkul olarak müstakil bir villa tanıtımı ile karşınızdayız bugün. Müstakil villamız üç yüz metrekare arsa içerisinde yapılmış. Geniş bir bahçe alanı ve güzel kullanım alanları olan bir villa. Ön alanımızda geniş bir yolumuz var. Villamızın bir araç girişi, bir de normal yaya girişimiz var. Araç girişimizin hemen arkasında güzel bir otopark alanı oluşturulmuş. Kayrak taşlarıyla güzel bir alan yapılmış. Binamızın dış bahçe duvarı doğal taşlarla örülmüş. Güzel bir bahçe alanımız, balkon alanımız ve geniş bir kullanımlı müstakil villamız bulunuyor. Şimdi sırayla bahçe alanını ve iç alanını sizlere tanıtacağız. Dış cephesinde güzel taş işlemeleri var. Otomatik panjurları, balkonları gayet şık, güzel dizayn edilmiş müstakil bir villa burası. Gördüğünüz gibi ön alanında ciddi bir bahçe alanı var. İsterseniz buraya bir havuz bile yapabilirsiniz. Havuz yapmaya gayet müsait. Yani hemen yan tarafındaki villalarda havuzlar yapılmış. Burada tercih edilmemiş ama istenirse çok rahatlıkla yapılabilir. Denize bir buçuk kilometredeyiz dedik. Hemen ön alanımızda böyle bir balkonumuz var. Onu da gösterelim sizlere. Binanın etrafında şöyle bir dönelim. Sonra içerisini göstereceğiz sizlere. Burası sıfır bir yapı. Yeni yapıldı. Fiyatı da emsallerine göre normal. Çok yüksek değil. Yan tarafını da gösterelim. Burada da güzel bahçe alanımız var. Hani herhangi bir peyzaj çalışması yapılmamış ama alıcısı istediği şekilde ağacını diker, çim yapmak isterse çimini yapar. Güzel bir alan kalmış burada da. Binanın dört tarafı da bu şekilde bahçeler. Ayrıca binanın etrafında birer metreli seramiklerle dönülmüş. Burada da bahçeye düşecek olan yağmur ya da bahçe sulamalarıyla ilgili binanın herhangi bir su çekmemesi için güzel bir işlem olmuş bu. Bu da bir avantaj. Ayrıca bahçe alanımız da gayet güzel kalmış. Şimdi villamızın giriş alanını geçelim. Sırayla başlayıp içerisini gösterelim sizlere.
Bu alanda girdiğimizde hemen mutfak alanına ve salon alanına geliyoruz. Açık bir mutfağımız var burada. Girişte hemen sağ tarafta bir portmantomuz var. Onu gösterelim size. Mutfağımız komple beyaz renklerde güzel bir dizaynla yapılmış. Geniş bir mutfak alanı. Ayrıca salon alanı da oldukça kullanışlı. Buradan ön alandaki bahçemize de çıkabiliyoruz. Sürgülü güzel kapılarımız var. Ayrıca yan taraftan da dışarıya çıkışımız bulunmakta. Komple otomatik panjurlarımız var. Işık bantlarıyla gayet güzel bir hava katmış salona. Ayrıca alt katta da bir lavabomuz bulunuyor. O lavabo alanını da gösterelim sizlere. Salon ve mutfak alanımız bu şekildeydi. Şimdi yukarıya, yukarıdaki odalarımızı görmeye çıkalım. Geniş bir merdiven alanımız var. Siyah renklerde mermerler kullanılmış. Ayrıca antrasitte korkuluklarımız bulunuyor. Yukarıya çıktığımızda hemen sağ tarafta bir ortak banyomuz var. Oldukça da geniş, kullanışlı bir banyo. Sadece duşakabini bulunmuyor. Duşakabini de takılacak buraya. Ayrıca çamaşır makinesinin yeri ve termosifonun yeri de dolap içerisine alınmış. Oradan hemen sağ taraftaki odamıza geçelim. Burası ebeveyn banyolu bir odamız. Ebeveyn banyosunu da görelim. sekiz on metre civarında bir yatak odası burası. Güzel sürgülü kapıyla bahçe alanına çıkışımız var. Yani bahçe alanını görebiliyoruz. Çıkışımız yok. Buradan da bahçe alanını görelim. Ayrıca bunun yan tarafındaki odadan da balkon alanına çıkışımız var. Oradan da en son balkona çıkacağız. Onu göstereceğiz sizlere. Üst kattaki birinci odamız bu şekildeydi. Hemen oradan çıkıp karşıdaki diğer odamıza bakalım. Bu odamız da aynı metrekarelerde. Buradan da yan tarafa bir çıkışımız bulunuyor. İki tane güzel dikte penceremiz var. Bunlar açılmıyor pencerelerimiz. Ama güzel aydınlık yapması için koyulmuş. Ayrıca şık da duruyor, güzel durmuş. Burası da villamızın ikinci odasıydı. Şimdi üçüncü ve son odamıza geçelim.
Üçüncü odamız odaların içerisindeki en büyük oda diyebiliriz. Bütün odalarda ve salonda klima hatları çekilmiş. Onları da bir detay olarak aktaralım. Ayrıca burada çift kişilik yatak da kullanılabilir. Tek kişilik yataklarda, dolapta gayet kullanışlı bir alan burası. İstediğiniz şekilde burayı değerlendirebilirsiniz. Üçüncü odamız da bu şekildeydi. Şimdi balkon alanımıza çıkalım. Şimdi ise üst kattaki balkon alanımıza geldik. Dediğim gibi burada üst kattaki iki odadan da bu balkona çıkışımız bulunuyor. Ayrıca balkonumuz da ön alandaki bahçemizi görüyor. Ya olası bir e, havuz yapımında havuzu da görmüş olacak. Ayrıca karşı tarafımızda da çok güzel bir site, güzel görüntü ve e, şık dizayn edilmiş e, bloklar var. Aramızda çok büyük mesafeler olduğu için çok sıkış tepiş bir durum yok. E, gayet güzel bir bölge burası. Denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde yapılmış üç artı bir müstakil bir villa burası. Fiyatımız on milyon T L. Fiyatımızda tabii ki pazarlığımız bulunuyor. E, beğendiyseniz bizlere ulaşabilirsiniz. E, ayrıca e, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız da seviniriz.